Birleşmiş Milletler tarafından 2001'de Dünya Mülteciler Günü ilan edilen 20 Haziran, mültecilerin yaşadığı sorunları bir kez daha gözler önüne serdi. İzmir Barosu Dünya Mülteci Günü için baro önünde basın açıklaması gerçekleştirdi.
Ege Denizi ne yazık ki toplu bir mezarlığa dönüşmüş durumda.
Açıklamayı yapan İzmir Barosu Göç ve İltica Komisyonu üyesi Avukat Öykü Gizem Başkaya, mültecilerin karşılaştığı tehlikelerin altını çizdi.
Biz burada bu basın açıklamasını yaparken dahi bir mültecinin çok zorlu bir göç yolunda insanca yaşam umuduyla hayat mücadelesi verdiğini biliyoruz.
Yunanistan açıklarında batan göçmen teknesi hatırlatılarak Ege Denizi mülteci mezarlığa döndü denildi.
Ne yazık ki yüzü çocuk, kadınların çoğunlukta olduğu 600 mülteci Ege Denizi'nin sularında kayboldu. Teknenin İtalya karasularına itildiğine ilişkin iddialar var. Yanı başımızda Ege Denizi'ni bir mülteci mezarlığına dönüştüren sınır politikalarını ve dünya üzerindeki karadan ve denizden bütün geri itme vakalarını şiddetle kınıyoruz.
Başkaya, açıklamada siyasette mültecilerin geri gönderilmesi tartışmalarına değinerek siyasi partilere çağrı yaptı.
Güncel siyasette popülist bir yaklaşımla mültecilerin geri gönderilmesinin yurttaşlara vaat olarak sunulması ne yazık ki toplumda nefret söylemini besliyor ve nefret suçlarının işlenmesine zemin hazırlıyor. Sorumluluk sahibi siyasi partilerin, politikacıların halkı kin ve düşmanlığa tahrik boyutuna varan bu eğilimlerin önüne geçmesi gerekiyor.